To where we started out. Oh no.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün abimle beraber tekrardan K-pop videosu çekmek istedik ve çekiyoruz şu anda. Evet abimle dinleyeceğiz bugün.
Yorumlarda bizden en çok istenen BTS'in MMA 2019 performansına tepki vereceğiz. Ama bunu iki parça şeklinde yapmayı düşündük. Çünkü çok uzun.
Aynen.
O yüzden yarısını bir part olarak, yarısını diğer part olarak atacağız. O zaman Şeymacığım basta başlayalım.
Başlayalım.
Dondu. <laughs>
<laughs> Ay.
Ha, tamam. Niye böyle gidiyor? İnternet mi çekmiyor?
Yo, internete bağlı aslında. Aha, hepsi bayılmış.
Girişte biraz şey. <laughs>
Ay, gülesim geldi bir anda.
Burada bir şey yok ki yani yorumlayacak.
Aha, canlandı ruhları.
İçlerine mi girecek?
<laughs> Galiba ruhlar geldi.
<laughs> Ölmüş mü hepsi? Enerjileri geldi bence. Ruh. Birazdan patlayacaklar. Aha. Yandı ateş.
Üf, şu cool'luğa bak.
Bu çocuk çıktı mı şu an? Aha, başlıyoruz.
Rap.
Aynen.
Güzel girdi.
Saçlarını ortadan ayırmış. Adamlar konseri için bile yani şey yapmışlar. Ortam yapmışlar.
Aynen.
Bir bizim konserlerde yok şöyle ortam ya.
Evet ya, bizimkiler playback yapıyor. Şeyi geç yani, sahneyi geç.
Gerçek söylüyor değil mi?
Evet, gerçek söylüyor. Gerçek söylüyor şu an aşırı belli, yankılanıyor çünkü.
Ben aslında şu an girişi pek sevmedim biliyor musun? Niye? Çünkü bunlar bir grup. Niye ilk tek başına bu çıktı? Hani bir tek başına şarkısı mı vardı acaba? Hani bu söylediği şarkı.
Vallahi bilmiyorum. Ben de anlayamadım. Diğerleri de sonradan gelecek büyük ihtimalle.
Hepsi birden çıksa daha güzel olurdu. Öyle de anladım orayı da. Hepsi birlikte çıksa daha güzel olmaz mı?
Bu daha çıkmamış. Şimdi çıkıyor abi.
Ama olsun, başladılar ya.
Ya da çıktı mı? Ay ben şu anlayamadım.
Şu an şeyde ya.
Odadan odaya gidiyor sanki. Ha şu an sahnede evet. Şarkı ilk bu söylüyor, sonradan mı çıkmıştır büyük ihtimalle.
Bence kendi şarkısı bu.
O da olabilir.
Sahnenin şeklini merak ettim.
Evet, ben de merak ettim.
Sesler hep kız sesi.
Aha.
Oha.
Oo. Maşallah.
Aha, başlıyor.
Stadyumda falan mı yapıyorlar?
Açılış.
Güzel.
Eurovision açılışı gibi oldu bu ya.
<laughs>
Çok güzel ama ha.
Evet ya.
O ortamda bulunmayı isterdim yani. O sahne falan mükemmel.
Ben de isterdim. Kalabalık falan aynen bayağı iyi. Ay Japonca mı yazıyor değil mi?
Adam
Korece yazıyor ne Japoncası. Kafam karıştı.
<laughs>
Linç yerim şimdi.
ne kadar seslerini kasıyorlar böyle. Aa,
Yok be. O çok da kısmıyorlar bence. Kasmıyorlar.
Bana öyle geldi daha demin. Ama adamlar işlerine değer veriyor yani, baksana.
Aynen.
Sahneleri ayrı güzel, kendileri ayrı. İyi bir performans. Tabii bu başı, sonrasını nasıl bilemeyeceğim ama.
Ama niye üstleri? Büyük ihtimalle üstleri değişecek de ne bileyim başlangıçta çok düz giymişler.
Belki de kliptekine göre giyinmişlerdir. Hani öyle yapıyorlar ya, klibin aynısını canlandırıyorlar falan.
Olabilir. Bu şarkılarını ilk defa duydum.
Ben de. Ha, çok güzel ya.
Acaba altyazısı var mıydı? Altyazı açayım diyorlar mıydı? Oha. Bak şimdi daha iyi anlaşıldı sahnenin şekli.
Güzel dans ediyorlar. Bir de çok rahat gibiler ya. Hani öyle ne bileyim heyecan falan yok yani.
Ama bu 2019 diyor. Sonuçta bunlar kaç yılında çıktı? Atlatmışlardır artık o heyecanı.
Olsun gene de olur yani. Sonuçta büyük bir konser.
Güzel bir heyecan vardır yani böyle titreme amaçlı değil. Hani böyle mutluluk anlamında vardır büyük ihtimal. Enerjileri vardır heyecandan ziyade. Gözlük. Ya bunlar böyle şey ya. Şirin duruyorlar.
Tatlı duruyorlar. Oo, bayağı iyi.
Ya çok güzel. Şu sahne güzel biliyor musun? Yanlış anlamasınlar BTS hayranları ama beni sahne daha fazla etkiledi.
Evet.
<laughs>
Sahne zaten yani etkilemezse.
Kocaman.
Bizimkiler niye böyle yapmıyorsa acaba? Yapamıyorlar mı? Para mı yok?
Para harcamak istemiyorlar. Ya şu Aha bu şarkıyı çok seviyorum.
Of. Bunu dinlemiştik değil mi?
Hasile. Hasile olan şarkılar bu.
Bunun videosunu çekti miydik?
Hayır, çekmedik bunu.
Çekmedik değil mi? Tanıdık geldi çünkü.
Yo, ben sana dinletmişimdir ondan.
<laughs> Olabilir ya da Instagram'dan falan dinlemiş olabilirim.
Aye aye diyorlar ya.
Evet.
Aye aye.
Bunu şeyde TikTok'ta birisi şey yapmıştı, oradan duymuştum.
Aye. Bir de şey
Instagram'a atmıştı.
American Music Awards'ta şey bunlar şey sergilediydi hatırladığım kadarıyla. Performans. O şarkıyı bu şarkı söylediler.
Hey.
Hasi de vardı o zaman. Hasi mi Hasi mi ne?
Evet, Halsey. Halsey, ay çok seviyorum ben onu.
Ben de.
Bak bu şarkı cidden güzel ama.
Ve buradaki hareketler de çok güzel yani, tatlı komik yani.
Acaba bu grup ayrılsa ne olur? Üzülürler büyük ihtimalle hayranları da.
Herhalde. Ama zannetmem ayrılacaklarını uzun süre.
Ben de zannetmem yani.
Yaşlanınca falan hani diğerleri gittiği zaman anca.
Love. Ay. Of ya çok güzel, sahneye bakar mısın?
Aynen. Valla sahne olsa izlersin oturup.
Rengarenk olduğu için daha bir güzel oldu. Aynen. Bir şey diyeceğim. Bunlar da sadece kendileri dans ediyor. Dansçı falan da yok.
Ha, ya ama gelir. Daha başlangıç.
Olsun gene olması lazım.
E bir de kalabalıklar, dansçıya da ihtiyaç yok ki zaten.
Ama yani bir yandan dans edip şarkı söylemek de zordur yani.
Kendileri koreografi yapıyor.
Nefes.
Niye?
Nefes.
E Amerikalıların hepsi yapıyor bunu.
Yetmez. Yani tabii onlar da yapıyor da yorulduklarında duruyorlar.
Rengarenk. Şu hareketi seviyorum bak burada. Şöyle şöyle yapıyorlar.
Ne yapıyor?
Bu onların hareketi bak. Üstüne vuruyorlar. Oh my mind sanki. Ha, burada vurmadılar. Diğer demek ki bu ilk harekette yapıyorlar.
Ay şu da Harry Potter'a benziyor. Harry Potter'ın tatlı hali aynen.
Gözlükten mi? Oa, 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 ay.
Bakar mısın sahneye ya? Oh my my my. Oh my my my.
Acaba bilet fiyatı ne kadardır?
Pahalıdır. Bir şey söyleyeceğim.
Ya onlara göre ucuzdur bence.
Bak şimdi Kore Türkiye'nin kardeş ülkesi diye biliniyor.
Ya uygundur.
Ama ben K-pop idollerine hiç Türkiye'de konser verdiğini görmedim. Niye?
Bilmem.
Bunların hareketi bu herhalde, değil mi? Ama EXO da bunu yapıyor. Bu ne? Army. Bunların şeylerine Army deniyormuş.
Bence Kore'nin bir şeyi olması lazım.
Hepsinin bir hareketi varmış ya. Bunların hareketi bu demek.
In the beginning, I did not shine so bright. I only knew to do my best to shine. But we found each other, and a universe was born. Now let us shine for each other.
Bir duygusallık hissediyorum.
We're no longer small. Just as the universe expands, our universe will last forever.
Her yer karardı.
Şöyle bir konserde bulunmayı çok istiyorum. Türkiye'de böyle bir konser asla.
Türkiye'de zor.
Wow. Oha, ne çabuk değiştirdiler üstlerini.
Aynen. Acaba kestiler mi? Ne yaptılar acaba?
Olabilir. Ama çok tarza benziyorlar.
Evet. Aa bak saçını çok güzel olmuş. Biraz beatli.
Hepsi bitli.
Yok biraz daha beat fazla bunun. Böyle rap tarzı, hip hop.
Gayet rahat giyinmişler. İyi olmuş.
Aynen. Gene klip bence canlandırıyorlar.
Oha. Bu oğlan kız gibi duruyor aynı. <laughs> Oha, gökyüzü gibi duruyor aynı.
Evet.
Uzay galiba.
Bayağı iyi.
Ya böyle 3D'li ne güzel. 3D'li gibi yani. Gerçekçi. Çok gerçekçi bir sahne yaratmışlar.
Adamlar vallahi iyi çalışmış, yapmış yani.
Baksana. Biraz da şey kullanmışlar.
Duygusal hem de böyle durgun ya. Böyle eğlenceli falan değil.
Hı hı. Ama her şarkı da eğlenceli olmaz.
Evet. Şarkı güzel ama.
Hani biz anlamadığımız için bize şey geliyor da böyle anlamsız gibi biraz. Ama onlar anladığı için güzel geliyordur.
Hayır, şarkı normalde güzel zaten.
Müziği güzel. Aha gittiler. Yok, karardılarmış. Karardılarmış. Aa aa.
Hayır.
Aa aa. Ne bunlar? Kimin isimleri? İsim mi ya da? <laughs> Ha, seni seviyorumun dillerdeki şeyi. Diğer dillerdeki.
Acaba Türkçe yazdı mı ki?
Oha, çok güzel.
Aha, gezegenler çıktı.
Çok güzel.
Ay.
Very good.
Bir şapka tak. Oha.
Çok iyi. Ama bu sanki bilgisayarla yapmışlar değil mi onu? <laughs>
Büyük ihtimalle. Ya da şeydir.
Yani ha şu an hayır be, bilgisayar gibi de durmuyor.
Demirden falan etrafını ışıkla şey yaptılarsa.
Durmadı değil mi Şeyma?
Hayır. <laughs>
20 dakikada duruyor ya.
Bence kapatak burada.
Aynen, bitsin şarkı kapatacağım.
Wow. Evet.
Güzel.
İlk 20 dakikalık partı beğendik. Ben beğendim ama sahne daha güzeldi <laughs> açıkçası.
Ben de beğendim. Evet, sahne bayağı iyi.
Bir de şunu dediğim gibi K-pop idollerini Türkiye'ye bekliyoruz. Özellikle BTS'e buradan İngilizce bir mesajım var. BTS, do you hear me? Come to Turkey. Beni izliyorsan gel. Duy beni.
Come to Turkey, BTS.
<laughs> Bu kadar İngilizcem var, yeter.
<laughs>
O zaman bu partımız bitti. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı aşağı bırakın. Sizi seviyoruz. İkinci partta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.